Selamlar. Bugün yine öğrencilere yönelik bir video çekmeye karar verdim. Bu videomuzda anestezi teknikerliğini ve anestezi teknisyenliğini konuşacağız. Eminim sağlık çalışanı olmak isteyenler bu bölümü ve bu mesleği merak ediyorlardır. Aslında hemşirelik kadar popüler bir meslek değil ama benim anestezi teknikeri olan birkaç arkadaşım var. Şu an hala devlet hastanesinde çalışan yakın arkadaşlarım var. Anestezi teknikerliği ile ilgili, anestezi teknisyenliği ile ilgili birçok sorumu sağ olsunlar uzun uzun cevapladılar. Ben de bu cevapları sizinle paylaşacağım. En azından bir fikir olur. Yine önümüzdeki üniversite sınavına girecek öğrenciler için. Soruları cevaplayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sadece bir kişi değil, iki kişi cevapladı. Özellikle Sümeyye'ye, eğer videoyu izlerse, o da şu anda devlet hastanesinde çalışan bir anestezi teknikeri. İlk soruyla başlıyorum. Tabii bunu araştıranlar da araştırmayanlar da biliyorlardır. Yine de sorayım dedim. Anestezi nedir diye sordum. Cerrahi operasyon sırasında operasyonun acısız ve sorunsuz bir şekilde tamamlamasını sağlamak için çeşitli ilaç ve yöntemlerle yapılan uygulamadır. Sorumuzun cevabı bu. Anestezi bölümünün içeriği hakkında neler söyleyebilirsin diye sordum. 2 yıllık anestezi bölümünün ilk yılında öğrencilere mesleki uygulamalar, anatomi, fizyoloji, sistem hastalıkları, pozitif psikoloji ve iletişim becerileri gibi temel dersler verilir. Bu arada yanlış okudum. Anatomi ve fizyoloji olacak, özür diliyorum. İkisi ayrı dersler değil, aynı ders. Bu gibi temel dersler veriliyormuş. İkinci yıl öğrencilerin pratik dersler aldığı ve uygulamaya geçtiği yıldır. 2 yıl boyunca öğrencilere işlem sırasında kullanılan anestezik ilaçların isimleri, içeriği ve çeşitli hastalıklar hakkında genel bilgiler veriliyormuş. Üçüncü soru, anestezi teknikeri olmak için anestezi mezunu olmak şart mı? Evet, şarttır. Özel ya da devlet üniversitelerinin 2 yıllık anestezi bölümünü bitirme şartı var. Ama buna ek olarak bir de anestezi teknisyenliği var. Ona da geleceğim. Onunla ilgili ayrıntıları söyleyeceğim. Anestezi teknisyenlerinin üniversite mezunu olmalarına gerek yok. Yani sağlık liselerinden mezun olanlar anestezi teknisyeni olarak adlandırılıyor. Ön lisans mezunu olanlar anestezi teknikeri olarak adlandırılıyorlar. Yani anestezi teknisyeni olmak istiyorsanız sağlık lisesi çıkışlı olmanız gerekiyor. Bunu da belirtelim. Anestezi teknikeri olmak için KPSS şartı var mı diye sordum. Evet, böyle bir şart var. Atama için 82'nin üzerinde bir puan almak gerekiyormuş bu arada. Yani bu atama olasılığını arttırıyor. 80'i mutlaka geçmeniz lazım. Ancak özel hastanelerde çalışmayı düşünenler için KPSS şartı yok. Yalnız şunu da eklememi istedi. KPSS sınavına girmenin ve geçerli bir not almanın bazı özel hastanelerde avantaj sağlayacağını da söyledi. <coughs> Özür dilerim. Bu özellikle bir arkadaşından bahsetti bana. Özel hastanelere başvuran bir arkadaşı KPSS'yi genel olarak sorduklarını, yani KPSS'ye girip girmediğini sorduklarını söylemiş. Ama özel hastaneler için KPSS şartı yok.
Anestezi teknikeri ile anestezi teknisyeni arasındaki fark nedir diye sordum. Anestezi teknisyenleri liseden mezun olduktan sonra işe başlayan ve KPSS ortaöğretim sınavına giren sağlık çalışanlarıdır. Anestezi teknikerleri ise üniversiteden mezun olduktan sonra işe başlayan ve KPSS ön lisans sınavına giren sağlık çalışanlarıdır. Her ikisi için de KPSS şartı var. Bunun dışında tekniker ve teknisyen maaşları arasında pek bir fark yok. Ayrıca her ikisinin yaptığı iş de aynı. Anestezi teknikeri ve anestezi teknisyeni ne iş yapar diye sordum. Anestezi uzmanıyla birlikte hareket ederek hastanın hava yolu güvenliğini sağlayarak durumunu stabil halde tutarlar. Şimdi tabii bu sorunun cevabı için birçok kişinin aklına hastayı uyuttukları gelir. Aslında evet, genel olarak böyle, yani hastaların uyumalarını sağlıyorlar işlem sırasında. Anestezi teknikeri nerede çalışır diye sordum. Anestezi teknikeri devlet hastanelerinde, özel hastanelerde ve üniversite hastanelerinde çalışabilir. Bu hastanelerin yoğun bakım üniteleri ve ameliyathaneleri anestezi teknisyenlerinin çalışma alanıdır. Takıldım. Anestezi teknikeri için en avantajlı hastaneler hangileridir diye sordum. Tabii çalışanlar için bu çok önemli. Yani üniversite hastaneleri mi daha iyidir, yoksa devlet hastaneleri mi ya da özel hastaneler mi? Şöyle bir cevap verdiler. Anestezi teknikerleri için en avantajlı hastaneler devlet hastaneleridir. <clears throat> Üniversite hastaneleri kendi bünyelerine alım yaparlarsa bu şekilde işe başlayan anestezi teknikerinin tayin hakkı olmaz. Yani şehir değiştirme hakkı olmuyor. Ancak Sağlık Bakanlığı üniversite hastanesine atama yaparsa tayin hakkı olur. Özel hastanelerde, üniversite hastanelerinde ve devlet hastanelerinde olduğu kadar bir düzen söz konusu değildir. Bu nedenle anestezi teknikeri için en avantajlı hastaneler devlet hastaneleridir demişler. Anestezi teknikeri olmanın avantajları nelerdir diye sordum. Çalışma alanları aynıdır ve değişmez. Acil bir durum olmadıkça ameliyathane ve yoğun bakım dışında herhangi bir yerde çalışmazlar. Hastalarla ve hasta yakınlarıyla birebir bağlantıları yoktur. Bunun en önemli avantajı olduğunu söyledi. Çünkü mesela acillere gittiğimizde, hastanelerin acil servisine gittiğimizde hemşirelerin ne kadar yoğun çalıştığını görüyoruz. Hemşire ve hemşirelerin. Ve hemşireler hastalarla da hasta yakınlarıyla da birebir iletişim halinde oluyorlar. Ama anestezi teknikerlerinin böyle bir durumu yok. Bunun bir avantaj olduğunu söylemiş. Ameliyathane kapalı bir ortam olduğu için çalışma alanı rahattır. Özellikle birim olduğu için nöbet ücreti yüksektir ve bu ücret kazancı katlayabilir. Yani bu ek mesaiye giriyor biliyorsunuz nöbet sistemi olduğu için. Özellikle hastaneden hastaneye değişiyormuş. Bunu da belirtmemi istedi. Yani her hastanede ek mesai olmayabiliyor.
Anestezi teknikeri olmanın dezavantajları neler diye sordum. Radyasyona maruz kalmak olduğunu söylüyorlar. Kimyasal atıklara maruz kalmak, kullanılan anestezik gazlara maruz kalmak ve yoğun tempolu riskli bir iş yapmaktan bahsetmişler. Şimdi ameliyata girdikleri sırada hastanın durumunu stabil halde tutmak görevleri olduğu için bunun biraz riskli olduğundan bahsettiler. Ama yani avantajların yanında dezavantajlar pek yok tabii ki. Anestezi teknikeri ne kadar maaş alır diye sordum. Anestezi teknikerlerinin aylık brüt maaşı yaklaşık 16.000 liradır. Bu ücrete ek mesai ücreti de dahil edilir. Ancak her hastanede ek mesai olmayabilir. Yani aylık bir 15-16 bin lira arasında para kazandıkları söylenebilir. Son soru, anestezi bölümünü ve anestezi teknikerliğini önerir misiniz diye sordum. Evet, öneririz dediler. Çalışma şartları ve aldıkları maaş göz önünde bulundurulunca avantajlı bir meslek olduğundan ve bölümün de eğlenceli bir bölüm olduğundan bahsediyorlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Diliyorum bu video faydalı olur. İzlemek isteyenler için biraz yarar sağlamış olurum ben de. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Video uzun olmasın, sıkılmayın diye biraz hızlı hızlı konuştum. Arada takıldığım da oldu. Bunun için kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim hepinize. Yine bana vakit ayırdığınız için. Hoşça kalın.